Tertemizdir. Önce nişanlanıp da sonra evlenen Anadolu Müslümanları. Önce nişanlanıyor, arkasından evleniyor. Nişanlıyken bir araya gelemiyorlar. İslam hukukuna göre biliyorsunuz, nişanlılık nikah demek değildir ha. Nişanlanmak, nikahlanmak manasına gelmez. Öyleyse nikahları kıyılıncaya kadar nişanlı olan kız ve oğlanın bir araya gelmesi dört mezhepte zina olur. Mümkün değil. Hiç bulamazsınız bir yerde bunu fetva. Hocam sen de iyice sıkıyorsun, iyice sıktın yani demeyiniz. Bugünkü cemiyet İslam cemiyeti değil ki. Bugün nişanlanıyorlar, efendim biz nişanlıyız. Yahut sözlüyüz, nişanlıyız, el ele tutuşuyor, Belgrad ormanına gidip zina ediyor. Nişanlı herif. Ne nişanlısı bunlar? İslam'a göre konuşuyorum ben. Günün adetleri, ananeleri, cemiyetin tutumu beni ilgilendirmez. Bu cemiyet İslam cemiyeti değildir. İslam cemiyeti Allah'ın kitabına bağlı olan cemiyet. Evet. O halde ancak ve ancak bu şartlarla Anadolu Müslümanı nişanlandığı zaman devresini bekliyor. Nikah akdi, nikah merasimi tamamlanıyor, bir araya geliyorlar. İşte böyle bir esnada şu kelimelerle meramını ve yüzündeki çizgi çizgi iffeti hatırlıyor Anadolu'nun Müslüman delikanlısı. Ey benim bahtiyarım, gönlümün tahtı yarım, yüzünde göz izi var, sana kim baktı yarim? Yüzünde göz izi var diyor, sana kim baktı yarim? Baktığı zaman nikahlısına, baktığı zaman helalına, yüzünde namahrem bir erkeğin gözünün izini görecek kadar iffetli Anadolu Müslümanları. Nerede şimdi? Gidip de makyaj salonlarına, kuaför salonlarında, erkek berberlerinin avuçları arasında yüzünü gözünü hamur gibi yoğuran bir kadın, Müslümanın karısı olamaz. İmkan yok buna. Kuaför salonlarında boynunun kökünü, ensesini, saç ve sakalını, yüzünü gözünü erkek berberlerinin elinde ovuşturan, buruşturan, kırıştıran bir kadın, Müslümanın kadını olamaz. İmkan yok. Anadolu'nun iffeti buna uygun değil, asla müsait değildir. İşte aziz